Evet, selam arkadaşlar. Bugün evde e, white chocolate mocha yapıyoruz. Kocam eşliğinde. O bize tarifini verecek, biz yapacağız. Öncelikle bardağımıza buzlarımızı koyuyoruz.
Biraz daha da Tabii tabii.
Daha ekleyecek miyiz?
Tam doldur onu. Heh. Bas buzu.
Evet.
Sütünü.
Şöyle buzumuzu koyduk bayağı bir.
Şurubunu koy.
Önce şurubu mu koyacağız?
Önce şurubunu koy.
Evet, şurubumuz beyaz çikolata aromalı şurup. Şöyle Media Markt'tan aldık bunu. Siz de oradan temin edebilirsiniz.
Üçte biri kadar.
Espresso bardağının üçte biri kadar şurubumuzu koyuyoruz.
Tamam.
Yeterli mi?
Hı hı. Dök dök.
Döküyorum bunu. Ben de ilk defa yapıyorum. Evet, bunu da koyduktan sonra
Buzların üstünü kapatacak kadar süt.
buzlarımızın üstünü kapatacak kadar sütümüzü ekliyormuşuz.
Koy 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 koy. Tamam.
Evet, bunu da koyduk.
Moka mı istiyorsun yoksa biraz daha şey mi olsun?
Şimdi
Hafif mi olsun?
moka her zamanki yaptığında.
Tamam. O zaman double espresso yap. Onunla yapma. Direkt bardağa koy.
Bardağı mı koyalım?
Aha.
Tamam. Bardağımızı koyduk.
Bardağa koy. Double espresso'yu seç.
Double espresso.
Hı, İkinci sırada bak.
Double espresso.
Üstte iki.
You check.
Hı.
Bakalım nasıl olacak.
Şurubu bitti.
Şunu alır mısın? Teşekkürler. <laughs> Onu da çalıştırıyorum. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz.
Şimdi bir tane daha yapacak. Bu çok hafif olur.
Yazın.
Yani kahve tadı neredeyse hiç gelmeyecek kadar olur.
Evet, hafif sevenler için.
Tek şey.
Bunu da böyle beklemesi sıkıcı.
otuz saniye bekliyor, yapacak bir şey yok.
Rengi çok güzel olmadı mı?
Afiyet olsun.
Evet, kahvemiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.